Bugün bir adamın itiraflarını dinledim. Hatta gruba atmayı düşündüm. Sonra vazgeçtim. Çok mühim birisi yani bu abi mavi dedikleri adamlardan biri. Diyor ki eğer biz birliğimizin, bir cemaatin mevcudiyeti eğer mütecanis olsa, birliğini tam muhafaza etse atom bombası gibi tesir gösterir diyor. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Biliyor. Nur talebelerinin hepsi bilir. Ama İngiliz birinci günde bizi bitirdi, birinci günde. Bediüzzaman'ın 23 Mart 1960'ta vefat ettiği gün cemaatin başına adam seçilmedi. O gün İngiliz Risale-i Nur hareketini bitirdi. O gün bitirdi. Biz şimdi çabalayıp duruyoruz. İstifademiz oluyor. Okuyoruz. Nurani güzel derdir, güzel hoş şeylerdir. Ama semere, netice, tesir o gün bitti. İngiliz o gün Bediüzzaman'dan hıncını aldı. Ebedi ve ezeli düşmanı olan üstadın, ebedi ve ezeli düşmanı olan İngiliz o gün Risale-i Nur'a darbeyi indirdi. Bu şeyin cereyanın dışında kalan üç hareket oldu, iki hareket oldu. Biri Hüsrev Efendi Hazretleri'nin hareketidir. Yani kasıtlı demiyorum. Netice kasıtlı, kasıtsız aynı neticeyi verdi. Masonların düdüğünü çaldılar. İngiliz'in düdüğünü çaldılar. Yani kasıt var yok, mühim değil. Netice o oldu yani. Bu İngiliz düdüğünün dışında iki hareket kaldı. Bir, Hüsrev Efendi Hazretleri'nin hareketi. İki, Feyzi ve Hulusi hareketi kaldı. Bunun dışındakilerin hepsi İngiliz'in düdüğünü çaldılar. Ama bilsinler ama bilmesinler. İngiliz'in düdüğünü çaldılar. Ve bugün eğer bir Bakkallar Cemiyeti sözünü yürütebiliyor, bir Bahçıvanlar Cemiyeti sözünü yürütebiliyor, bir Kapıcılar Cemiyeti istediğini yerine getirebiliyor da Risale-i Nur talebelerinin bu piyasada ismi yoksa Bunun sebebi budur işte. Bunun sebebi bu. Hulasa mesleğimizde iş ihlastır. Meyli tefevvuk. Birbirini tanımama. Şimdi o gün herhalde birini tanımak lazım geliyordu. Tanısa tanısa ya Hulusi tanınacaktı, ya Feyzi tanınacaktı, ya Hüsrev tanınacaktı. Bunlardan biriydi yani. Daha öbürlerinin işine gelmedi. Onun işine gelmedi. İşte o adam öyle diyor. Biz diyor eğer birliği temin edebilseydik, bir lahika meselesini konuşuyor. O 1000 taneden bir hadise, yani o lahika meselesi 1000 hadiseden bir tanesi. O geçen gün dedim ya, siz beni nasıl dışa attınız? Filozof şeye soruyordu.
Evet. Evet.
Ya siz beni dershaneden nasıl attırdınız? Zübeyir abi bana haber vermeden, benim fikrimi almadan bir iş yapmazdı. Bir ayın içinde beni nasıl ettiniz de dershaneden Zübeyir abiyi attırdınız dışarı? Dinleyen benim, ikinci ağız değil. Gayet basit dedi. Gayet basit. Her gün doldurduk Zübeyir abiyi. Halil böyle yapıyor, Halil şöyle yapıyor, Halil böyle yapıyor. O bir noktaya geldi ki, hadi kovun bunu, bir daha medreseye gelmesin dedirttik kendisine diyor. Medresede olan şey. İşte o adam öyle diyor. Eğer biz birlik olabilseydik diyor, <laughs> atom bombası gibi yapardık. Birliğin ehemmiyetini anlayan adamın yaptığı fiil bu. Bunu gruplara koyayım dedim, sonra da vazgeçtim. Acip bir konuşma yani. Çok acip bir konuşma.
Efendim burada bir sual var.
Hulasa işin büyüğü küçüğü değil yani. Acaba ne kadar kusur işlesek dağıtır, ne kadar kusur işlemesek dağıtmaz. Öyle değil o iş. Bazı işler var ki gayretullah'a dokunuyor. Bazı işler var gayretullah'a dokunuyor. Büyüğü küçüğü değil. O iş dağıtmasına sebep oluyor. O iş dağıtmasına sebep oluyor. Küçük büyük meselesi değil o iş. Evet.
Efendim yazıcı cemaatinden Ali kardeş bir sual ediyor. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine tebayet olmadan talebe olmak ve ihlası elde etmek mümkün müdür?
Değildir. Şahs-ı manevisinin mümessiline eksik söylemişim. Biz şahsa, adama, Adama, şahıs, şahsa teveccüh etmeden hakiki ihlas, sırrı ihlası yakalamak mümkün değildir. Sırrı ihlas odur işte. Risale-i Nur'un şahs-ı manesinin mümessiline teveccüh edecek. Biz bugün onun zahir olarak, ispatlı olarak kim olduğunu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için gıyabi biat ediyoruz. Bunu yapmayan sırrı ihlası kazanamaz. Biatlı olmayan, teveccüh etmeyen sırrı ihlas kazanamaz. Evet. Evet.